De gördüğünüz gibi e, başladığı yaptığımız gibi yüksekten düşmüş e, bir e, arkadaşımıza ilk yardım yapacağız. E, bunun önce kolunun neresi kırılsın?
Tamam.
Yok, sağ taraf.
Sağ kolunun sağ kolunun üst veya altı neresi kırılsın?
Direkt gözünü
Şurası kırılsın mesela.
Bilek kırılsın.
Bizim ya kırılması.
Heh.
Tamam.
Dirsekten ön tarafı.
Sen şey yapma. Ee, evet, alt kolu kırılmış oldu. Aya, e, ayağının e, hangi neresi neresi kırılsın?
Sol ayak, sol.
Sol ayağının alt üst alt tarafı kırılsın.
Alt taraf. Alt taraf, dizden altı.
Bunu biraz zorlaştıralım isterseniz.
Evet, dizden altı. Kıracağız mı?
Ay, zorlaştırıyoruz, zorlaştırıyoruz.
Tamam, anladım.
Çünkü onun pozisyon verdirmek gerekiyor.
Ters ayırdım.
Evet. Ee, şimdi arkadaşlar, yüksekten düştüğü zaman e, bir kişinin anatomik pozisyonu e, bozulmuş oluyor. Önce bunu normal bir e, anatomik pozisyonuna döndürmemiz gerekiyor. Önce teşhis etmemiz gerekiyor. Kişinin nesi var, nesi yok. E, ilk yardım eğitimi almış kişinin elinde kurtulmak mı istersiniz? İyi niyetli kişiler, kişilerin elinde ölmek mi istersiniz? Önce buna karar vereceksiniz. Tabii ki ilk yardım eğitimi almış kişilerin elinde kurtulmak istersiniz. Bizim amacımız da nedir? Doruk Doğa Gezginleri grubuyla hem doğayı geziyorsunuz. Sadık Karaköylü grubu başkanlığında, Sadık Kadıköylü grubu başkanlığında Sedat Bey, Murat Bey, Özlem Hanım ve ekibinin e, hazırlamış olduğu hem doğayı geziyoruz hem de ilk yardım eğitimiyle birlikte hayat kurtarma tekniklerini öğrenmiş oluyoruz.
Kadıköy. Sadık Kadıköy.
Bugün yüksekten düşme, taşıma eğitimini de beraber inşallah yapmış olacağız. Evet, şimdi tekrar edelim. Üst kol kemiği kırıldı ve sol alt bacak kemiği kırıldı. Önce <laughs> önce ee, kol kemiğini alçıya alalım. Bir arkadaşımız bana yardımcı olsun. Bakın atellerimiz var burada. Hanımefendilerden birisi gelsin. Daha önceki eğitimlerde olduğu gibi önce
Sağlam kolu kırılır. Öbür kolun da kırılır.
e, kişinin elini telaşa vermeden, bakın telaşa vermeden daha önce gösterdiğimiz şekilde bir atele alsın.
Ha, kestik.
Bir arkadaşımız daha yardımcı olabilir ona.
İlk önce düzeltiyoruz.
Evet. Ne yapıyorduk?
İlk önce düzeltiyoruz.
Evet. Anatomik pozisyonuna getirmek için doğrultuyoruz.
Doğrultuyoruz. Ve
Birazcık ne yapıyorduk?
Eli asılıyorsun.
Eli asılıyorduk anatomik pozisyonuna getirmek için.
asıldık. Hı hı.
Kırık kemik uçlarını birbirinden ne yapıyorduk?
Ayırıyor.
Ayırıyoruz.
Ayırıyoruz.
Ayırıyorduk. Kırık kemik uçları birbirine değerse, sinirleri keserse,
Yanlış kaynama.
Felç olur.
felçlere, damarları keserse kanamalara neden oluyordu.
Kanama.
Bu amaçla kırık kemik uçları birbirinden ayırıyorduk. Hafifçe ayırıyorduk. Evet. Ayırdıktan sonra atelleme işlemine geçiyorduk.
Sonra düzgün bir şekilde.
Atel ne işe yarıyordu arkadaşlar?
Tabii.
Düzgün durmasını kırık kemik uçlarının birbirine
Kırık kemik uçlarını birbirine sabitlemeye yarıyordu.
sabitleme.
Atellenmesi ise biraz önce anlattık. Kırık kemik uçlarını sinirleri keserse felçlere, damarları keserse kanamalara neden oluyordu.
Damarları veya sinirleri kesebilir. Kanamaları.
Evet. Atelleyelim şimdi. Nazikçe. Evet. Acele etmiyoruz. Acele etmiyoruz. Yavaş. Yavaş.
Uyudu kaldı hasta.
Ah de, Yüksel, Yüksel Hanım, arada
Bayıldı o, bayıldı.
Şimdi bak bir dakika, bir dakika.
bir ah de.
Bir saniye, bir saniye.
Ağırdan bayıldı.
Şunu şuradan tutuyoruz.
E, tek taraflı mı yapıyor?
Bir saniye. Şöyle, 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 şöyle.
Nizamettin Bey.
Efendim.
Tek taraflı mı yapıyorsunuz?
Evet. Şeyde e, atel iki tane koyabiliriz arkadaşlar. Bak Sadık Bey doğru söyledi.
Bir tane daha ver.
Bir tane daha atel getirelim.
Ater getir Nazlı.
Bir tane daha atel getirelim.
Hemen getiriyorum. Hemşire.
Bir atel koyalım bir tane. Bir tane daha atel. Daha koyalım. Şöyle şunu da bir
Sabitledim.
Evet. Ger gerdirerek duydum dolan Nazlı hadi.
şuraya kadar bir dakika. Bak şuraya kadar.
Hı.
Şuraya kadar arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Yeni, yeni başladı. Yeni başladı. Bak şu şeye kadar. Evet.
Ay, eski molar gibi oldu.
Fazla sıkmak e, zararlı olur mu?
Evet olur.
Olur değil mi? Kan dolaşımı.
Kan dolaşımı engeller. Evet, bunun şeysi neredeydi?
Normal.
Şurada, şu.
Bunu yapalım.
Kulaklarıma kadar oldu.
Eskiden biz çocukken camiye gittiğimde birbirimiz gülerdik böyle böyle olurdu tamam mı? Ona bakar, ona bakar.
Evet.
Tam da oradan.
Gülerdik. Ulan ne gülerdik ama ya.
Evet. O kolu atelledik. Bunu
Camide ya. Şey bir arada. Birbirine baka baka ne gülerdik ya.
ee, kola askı altına alabiliriz daha sonra.
Şeytan bakardı.
Diğer kol e, alt bacak kemiği kırıktı değil mi?
Evet.
Evet hocam.
E, şimdi bunu düzleyeceğiz. Alt bacak kemiği kırıklarında atellemeyi nereden nereye yapıyorduk? Daha önceki derslerimizde anlatmıştık.
Boydan boya.
Koltuk altından.
Boydan boya.
Nereden boydan boyaydı?
Ayak ucundan
Ayağın başından koltuk altına kadar.
Ayak topuğundan nereye kadardı?
kalçaya kadar.
Kalçaya kadar veya koltuğu altına kadardı.
Koltuk altı.
Önce onu da ne yapıyorduk? Kırık kemik uçlarını birbirinden
Hayır.
Ayırıyorduk.
tam olarak ayırmak için ne yapıyorduk?
Çekiyorduk, yerleştiriyorduk.
Çekiyorduk. Asılalım bakalım o zaman. Yavaş yavaş, çünkü kırık uçların, kırık neydi? Ne, kemikler neydi? Kırık.
Kıtırdadı.
Aferin Özlem Hanım.
Kıtırt kıtırt ediyorsun.
Bak şöyle şöyle. Bir, bir saniye ben yapayım. Önce anatomik bütünlüğünü sağlamaya yönelik şöyle yapıyorduk. Sonra bak.
Asılıyoruz abi.
Asılıyorsun.
Şöyle asılıyoruz.
Asıl.
Şöyle asılıyoruz.
Şimdi arterleri.
Şimdi atelleme yapıyoruz.
Atelleri.
Bu olmaz. O da olmaz. Şimdi boydan boya anlatmıştık.
Uzun.
Boydan uzun.
Uzun bir şey.
Baton, baton.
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 E, baton olabilir.
Baton.
Daha başka bir şey. Çevre imkanlarından hemen faydalanalım.
Bir tane daha yok mu baton?
Büyük tahta da olabilir.
Var var orada baton ya.
Büyük ağaç parçası olabilir.
Bir tane daha var baton.
Keşke yukarıdan getseydik, kocaman şeyler vardı.
Hemen çevre imkanlarından acele etmeyeceğiz. Burada acele yok.
Hepimiz dahil olduğu için baton var.
Tabii canım.
Heh, evet, evet.
En güzel şey çözüm baton. Şeyin var mı gidecek?
Evet.
Şöyle.
Evet.
Bak kendi bastonu kendisi ya.
Şimdi bu arada araya yumuşak destek malzemesi koyabiliriz. İki bacak kemiği kırıklarında diğer bacağa kırık kemiklerin zarar vermemesi amacıyla kişinin elbiselerini araya yumuşak destek malzemesi olarak koyabiliriz.
Gel gel Haydar Bey gel. Batonları kullanıyorlar.
Mont, Nazlı yelek şey.
Hemen mont koyalım araya.
Nazlı hemşireliği yapamıyor ya.
Zaten lazım.
Bir tane yeter burada.
Biraz fazla değil mi? Yani nereye?
Olsun, sıcak tutar.
Bak Özlem Hanım'ın montu var orada.
Şurada benim çantada yelek var. Yelek, yelek ya da kısa mont.
Çocuklar Nazlı onu verdim ben beş oraya.
Neşter alayım.
Oraya değil, iki bacak arasında.
Oynamaması için.
Evet.
İki bacağı.
Şimdi birimiz birimiz
İki bacağı birden mi yapacak?
Hep hocam.
hafiften şöyle kaldıracak.
Yani kaldıracağı atölye, atölye oldu.
Acıyor çünkü. Şöyle kaldıracak. Diğeri
Hemen bandaj bas.
Diğer baton.
diye e, diğeri
Tek baton, çift baton.
tek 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 de olabilir, çift de olabilir.
Şunu. Aa, çok acıdı.
Diğer bacak sağlam olduğundan dolayı bir dakika tek de yapalım.
Acıdı diyor, acıdı diyor.
Aa, çok acıyor.
Tek tek evet, bağır, sen de bağırabilirsin.
Aa,
Dayanın, dayanın Yüksel Hanım.
yavaş lütfen. Çok acıyor.
Sizi kurtaracağız. Panik yapmayın.
Bırak ayağımı.
Helikopteri çağırdık, geliyor. Hiç panik yapmayın.
Lütfen.
Sağlam bir şekilde.
Bir dakika.
Hmm.
Devam et. Çevir o yanda. Çevirmeye devam et o yanda. Devam et, devam et, devam et.
Ver elinle. Elime.
Aferin, devam et. Telaş yapmayın. Bu şeyde telaş yok.
Helikopterin sesi geldi. Şimdi gelir, gelir.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Çoğaldı. Çok dardı bu yürüyüş var da baş çoğaldı.
Asıl. Asıl. Evet, evet, evet.
Koparttınız.
Devam, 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 devam. Devam, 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 devam. Aferin. Asıl öyle. Devam.
Hasta da yardımcı oluyor.
Devam, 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 devam.
Kargoya vermiyor.
Devam.
Biraz daha yukarıya doğru.
Asıl. Tamam, devam. Devam, devam.
Kendi, kendi.
Devam.
En son paket yakıp yapıp eve bırakıyoruz.
Devam. Devam.
Böyle bağlasak kalkamaz da gari hasta.
Devam. Devam.
Dinlendim iyi ki.
Devam.
Abi az daha sararsak mumya gibi.
Devam. Devam.
Bu arada dağdayız ya. Yani.
Devam.
Evet evet.
Keklikler de karşıda ötüyor yani zevkle.
Tamam. Şurada. Bunu noktalayıp şuraya.
Tamam. Bekle. Bekle orada.
Şimdi alacak.
Keklik avına gidelim hadi.
Bekle, bekle orada. Bekle orada. Bekle.
Abi her tam tam teşkilat gelmiş boşuna.
Sağlık çantasını tam olarak taşıyoruz ya. Herhangi bir durum olur diye.
Bir de ağzını alalım.
Boyunduruğu çevirdikten sonra.
Hı hı. Şimdi takabiliriz onu.
Yükselen tişörtü şey etkiler mi?
Ha?
Şimdi boyunluğunu takalım.
Çevir, çevirecek mi?
Başını çek, bir dakika, sen oynatma.
Kalkma sen kalkma.
Başını oynatma, başını oynatma.
Sen baygınsın değil mi?
Kırığı çoğaltırsın.
Gözlüğünü de çıkaralım. Bak nasıl ne yazıyor? Ön.
Ön, alt ve çene.
Çene.
Ha, çene çevireceğiz.
Taşları düzeltelim.
Hı hı.
Şu da arka.
Evet, getirin.
Alt, arka, üst şöyle.
Getir.
Şu şekilde veriyoruz.
Tamam.
Tabii kafasını oynatmıyoruz, çekmiyoruz onda. Kırıklardaki gibi.
Evet.
Değil mi?
Evet. Tamamdır. Şimdi.
Değişik oldu.
Şimdi ee, şey yapalım. Kalkalım oradan.
Ben mi?
Hayır, siz duruyorsunuz.
Kalkacağım.
Şimdi. Siz durun, durun. Oynatmayın. Hiçbir yerinizi oynatmayın.
Oh ne güzel oldu ya.
Kolunu düzleyelim. Benim yaptığım gibi. Üç kişi şimdi bu yandan o yanına yuvarlayacağız. Bu yanına gelin.
He,
Şimdi üç kişi bu yanına yuvarlayacaksınız. O yandan bu yanına yuvarlayacaksınız.
Ters çevireceğiz yani.
O yandan bu tarafa yuvarlayacaksınız.
Özlem sen
Solunuza.
Bu yanına yuvarlayın. Evet. Bu yanına doğru yuvarlayın arkadaşlar.
Sayıyla.
Aynı anda.
Evet, aynı anda. Bir, iki, üç. Evet.
Oo, süper dönüş vallahi. Helal olsun.
Şimdi boyunluğumuz ne yanda? Bir dakika. Boyunluğumuz yapışmamış.
Nereden gitsin?
Evet. Şu halde bir çekiyoruz değil mi?
Çekiyorum bir dakika abi.
Evet. Bunu, Kolunu ne yapıyoruz?
Abi şimdi bir dakika.
Buraya boyunu askı yapabiliriz.
Bir dakika.
Evet. Şimdi arkadaşlar ne yaptık?
Süpersin Murat.
Boynunu sabitledik.
Murat süper çekim yapıyorsun.
Kırık kolunu at, al, atelledik.
Ayağı.
Ayağı sağlam kolla ve kırık e, batonu kendi batonuyla ne yaptık? Atelledik. Ne yaptık? Şimdi taşıyacağız. Ambulansa doğru taşıyacağız. Daha önce taşımayı göstermiştik.
Evet.
Şimdi üç tane bayan, üç tane erkek gelsin. Bir taşıyalım.
Zaten abi dört tane bayandan fazla istesen yok yani.
Hayır, daha önce öğrendiler bunlar.
Gel sen gel.
Hocam nasıl öğrenmişler mi?
Erkekler üst taraftan, ağır bölümden. Ee, bayanlar karşılıklı.
Evet. Şimdi
Ee, evet buraya
şimdi daha önce öğrendiler hocam bunlar.
Oraya iki erkek Bir erkek de alalım.
Taşısınlar bir. Şimdi ellerini bir göreyim bir. Bayanlar e, şey taraflarına.
Siz oraya da geçiyorsunuz. Hafif tarafı bayanlar alıyor.
Evet.
Sen oraya
Önce ellerinizi altta yerleştir, nasıl yerleştireceğinizi bir göreyim. Heh.
Evet.
Evet.
Bir dakika.
Şöyle. Evet. Çekelim şeyde. Yani e, altta da bu şekilde yerleştireceksiniz arkadaşlar.
Kaldırırken ona göre kaldıracağız.
Evet. Şimdi alt tarafınıza, alt tarafınıza aynı şekilde yerleştireceksiniz.
Aynı şekilde.
Hadi.
Şimdi Sadık Bey size komut verecek.
Arkadaşlar e, sayacağız. bir, iki, üç deyince kaldıracağız. Hazır mıyız?
Hazırız.
bir, iki, üç.
Şimdi ambulans, ambulans burada.
Da gitti lan bütün kemikler gitti adamın, Allah'ın cezanı.
Yeter gel ya.
Ambulans burada.
Taşın.
Hastayı döndürüyoruz ambulansa doğru ilk önce olduğumuz yerde.
Yürü mahalle bak, Allah Allah.
Şimdi, şimdi bir dakika. Doktor Bey'e, hocamıza sor- söyleyelim.
Biraz hızlı olalım abi.
Niçin oraya doğru ambulans o yanda niçin döndürdüğünüzü söyleyin bakayım doktor bey. Niçin o yana doğru?
Hastaya hastaya moral vermek için.
Ne olacak? Önce ayak gitmesi için kapağı böyle açılıyor. Direkt öyle görmek için.
Fiziken ee, hasta gittiği tarafı görecek.
Önce ayak.
Görecek.
Görsün.
Evet.
Göremiyor, kafası aşağıda.
Evet, ambulans burada.
Kapılar da ona göre açılacak.
Tamam.
Gelin bakalım. Hadi bu tarafa doğru gelin.
Of.
Dadi dadi dadi.
Gelin bakalım.
Abi öldük galiba değil mi?
Biraz yürüyün. Yürü, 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 yürü.
Hadi.
Ulan öyle.
Gelin.
Abo! Bütün ağırlık bizde ya.
Şimdi bir daha döneceğiz.
Evet. Şimdi bekleyin.
Sol kolum felç oldu.
Bekleyin burada.
Dizimi koyun bana altına ya bak.
Bekle.
Bekle bekle.
Abi taşımazdı.
Koydum vallahi dizini.
Ambulans, ambulansa bindirin bakalım. Ambulans burada.
Şimdi dönüyoruz tekrar.
Döndük. Dönün bir çabuk bir.
Başı bu tarafa. Ambulans. Ambulans.
Ambulans, evet, bin, burada bindirin ambulansı.
Bindirdik abi ya.
Hadi bindir bakalım. Yavaş.
Şimdi bir dakika
Hop yat.
Bir dakika, bir dakika.
sayıyla yine.
Ay
Bir.
Bir, iki, üç.
hepiniz bırakıverin.
Yavaş, yavaş.
Aferin arkadaşlar.
Hepiniz bir
Teşekkür ederim.
Tamam.
bırakıveriyormuşsunuz.
Çözün şimdi.
Çok güzel.
Çok şükür ya.
Geçmiş olsun bir
Oğlum sen çöz biraz da ya.
Tamam Murat.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Böyle kalayım bak ben burada.
Nasıl rahat mı?
Eve şöyle gitsem. Bahaneyle dinlendiniz. Poponu kaldır biraz.
Herkese teşekkür ederiz.